Farklı sanat disiplinlerinden 25 sanatçının bir araya gelerek oluşturduğu Kış Mutlulukları isimli sergi sadece uzun yıllarını sanata adamış profesyonel sanatçıların değil, sanatsal üretime yeni başlamış katılımcıların da imzasını taşıyor. Yeni yıl coşkusunu Kış Mutlulukları başlığında yorumlayan grup özellikle farklı armağan arayışlarına yaratıcı çözümler sunuyor.
Bu grubun içinde çok uzun yıllardır bu işi, yani ilgi alanındaki işi yapan sanatçı arkadaşlarımız olduğu gibi yeni başlayanlar var, hobi olarak bu işi yapanlar var. Aradığımız tek şart özgün eserler üretmesi.
Burada bu birliği kurmamız bizim açımızdan, yarattığımız sinerji açısından, birlikte bir şeyler paylaşmak açısından bizim için çok önemli. Çünkü hepimiz kendimizi atölyelerimizde tek başımıza bir şeyler üretiyoruz ama birlikte olmanın getirdiği bir başka tat da oluyor.
Bu sergide genelde keçe ve doğal taşlarla çalıştım. Genelde başka çalışmalarım da var. Karışık teknik de kullanıyorum. Heykel de yapıyorum.
Türklerin çok geleneksel olarak keçi vardır. Ben de Almanya'da öğrendim. Burada devam etmek için, yani devam etmek istedim. Fakat Türkiye'de çok daha modern bir şekilde keçi fazla yoktur. Yani umarım işte bizim arkadaşlar biz birazcık daha keçi tanıtmış olabiliriz. Yani sanat dalını olarak.
Kış Mutlulukları isimli sergi Zekeriyaköy Bizim Konak'ta ziyaret edilebilir.